Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynasak? Bugün sizinle birlikte Laç oynayacağız. G T A beş kısacası. G T A'nın açılmasını bekliyoruz. Keltoş Kerem geldi. Aha açtık ya, sıçtık şimdi. Hadi git benim bir G T A oynayacağım.
Somebody stole the wheels of my tow
Lan amına koyayım, lan yazıyor.
Into a tow truck too.
Şuna lan. Bakın bugün de şu hiç girmediklerimi deneyeceğim. Uy siktir. Arabalara gel. Araba modifiye mi?
Küçük kamyon Leo.
O siktir.
Bakın, oyun parkında yeni bir atraksiyon var.
Olcu nasıl oldu?
Bunlar çarpışan arabalar. Robotlar arabaları denemek istiyorlar.
Hem Batman'e en çok benzeyen hem de onun en iyi partneri olarak görülmüştür.
Binin bakalım.
Şimdi hazırsanız üçüncü Robin'in, dünyanın en iyi ikinci dedektifi Red Robin'in kim olduğu hakkında konuşalım.
Aa, burada sadece iki tane araba var.
İlk olarak Batman
Kırmızı robot için araba yok.
yapmıştı ve gerçek ismi Tim Drake'tir.
Yazık, çok üzüldü.
Ve onun hikayesi çoğu kahraman gibi bir trajediyle
Ona binme, kafanı sikeyim. Bir de yan koltuğa biniyor ya.
Dick'tir. Tim daha küçük bir çocuk.
Kim kim arıyor?
Anne ve babası onu Henry'nin isimleri fark etmeye başlar.
Var mısın? E, şu kafasını soktum, şu arabaya binecek.
Artık daha katı, daha sert ve daha
Tamam.
Lambayı yumuşak çamurla çevrilmiş bir
acımasızdır. Batman artık Robin'e ihtiyacı
Gel abi.
planda.
olduğunu düşünen Tim Dick Grayson ile iletişim kurup ona yeniden Robin olması için ikna etmeye çalışır.
Üç tane tekerlek takalım.
Ama Dick reddeder.
Çalışsana lan.
Bir reddetmesiyle hırsı daha çok büyüyen genç, kendisi Robin olmaya karar verir.
Kırmızı gövdeyi üzerine takıyoruz.
Ama Bruce buna karşı çıkar. Neden iki kere yaptığın hatayı üçüncü defa yapayım der.
Sürücü koltuğu.
Ama sonunda Dick ile Alfred'in ısrarıyla beraber Tim'e tek bir şartla yeni Robin olmasını kabul eder.
Çalış amına soktu. Modifiye mi ediyoruz biz bunu?
Hazırlıkta tüm fiziksel ve zihinsel testlerden geçecek ve hazır olana kadar sahaya çıkmayacaktır.
Robot, heyecanlı mısın?
Bu sayede Jason olanlar tekrarlanmayacaktır. Tim beklendiği üzere tüm testlerden geçer ve üçüncü Robin olur. Artık kostüme eklediği eklemeyle pantolon giyen ilk Robin olur.
Farlar
Robin kariyerine başlamasıyla beraber Tim büyük başarılar elde eder ve dedektif olur.
Tamam arkadaşlar, sarı yaptım o zaman. Ne diyeyim?
ve arka lambalar.
Batman'in kendisi bile onun benimle geçeceğini söyler ve Ra's al Ghul tarafından Küçük Dedektif diye adlandırılır. Artık kariyeri boyunca Superboy, Tim Buzz, Wonder Girl gibi isimlerin içinde olduğu
Tamam ben sarı yapacaktım ya.
kendi zamanında Teen Titans'ına da liderlik yapmıştır. Ama tüm başarılara rağmen
Kırmızı robot yarışmaya hazır.
Tamam buradan çıkalım.
kalbini babasıyla olmuştur. Robin olmasından kısa süre sonra annesini kaybeden Tim, bu yüzden yıllar sonra ailen tekrar Gelir gözü görmez seni senden başka.
Hadi interneti kapatmak zorundayız. Kiva.
Baksana.
Bundan kısa süre sonra The Rock'lar tarafından öldürülen
İçinden elektrikler geçer.
Senin yapacağın oyuna zop sok.
için tüm bu kayıplar yetmezmiş gibi daha sonra Martin Crisis de Darkseid tarafından kaybeder ve bu
Oo, tel sayesinde arabanın motoruna elektrik gidecek.
Lan.
son noktayı koyar.
Çubuğu bulabilir misin?
Robin üzgün, Robin kırılgan ve Robin artık Robin değil.
Abi.
Çünkü Bruce'un ölümünden sonra
Araba yarışına ne dersiniz lan?
Kaydıranları kaldırın.
G T A beş arkadaşlar, parkur modu falan var.
yerini artık Damian aldığı için kendisinin suçla savaşları ve Lent'in artık yalnız Robin'in ölmediğine dair kanıtlar arayarak kendini
Hay hay. Bu da benden hepinize gelsin.
İşte bu Batrobin hikayesi.
Tahterevalli'nin çubuğunu alsak olmaz mı?
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı Hoşçakalın, bay bay.
Dur, arkaya arabayı çekeyim, öyle yapalım.
Oo, hayır. Robot baksana. Çubuk buradaymış.
Şöyle şunu yaparsam anlamı olacak.
Çubuğu arabaya takalım.
Ne aman.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Şarkı çalalım. Legendary neydi? Ve zenginiz. Marshmallow oyunuyla. İsteyenler indirsin. Evet. Düşük yere. Kadir'e fair'ımı katıyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Dur mikrofonu açayım. Hepinizin amına koyayım. Mikrofonu kapat, oyundaki herkes duydu bunu arkadaşlar. Oyunda tek ben yokum bu arada. Gerçek adamlar da var. Onlarla beraber oynuyorum. Bak orta parmak çekti.
C T R L'ye basıp mouse'un orta tekerleğini yukarıya doğru.
Uy. Lan.
Peki arkadaşlar.
Teslim olma oğlum.
Peki arkadaşlar.
Adam değil misin? Teslim olma. Allah belanı versin.
Bir şey isteyeceğim senden, chat'i göremiyorum. Mouse'la sol taraftaki chat'i alıp ortaya bir de tam ekran yapar mısın? Kaydır.
Şu an arabamın önündeyim.
E, C T R L'ye basıp mouse'un orta tekerleğini yukarıya doğru kaydır.
Arkadaşlar oynayalım biraz. Kırılma amına koyayım, başka nasıl yapsın? Baba. Arkadaşlar mesela şey yapalım. Drift atalım mı? Bak şimdi. Kıskananlar çatlasın. Ben zenginim, canım sıkılıyor. Arkadaşlar bankanın nerede olduğunu öğrensem banka... Uy! Yaptı. Sana gitsin bak. Sana gitsin. Sa- sana gitsin. Bunu biliyor muydun? Arkadaşlar bu beni sevmeyenlerin götüne gitsin bu parmak.
Ya taş. Hadi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın.